Life Haber'den merhaba. Tarihler 23 Eylül Salı, ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklara göz atalım.
Bakan Yumaklı, çocuklarımıza tarımı ve ormanı sevdirmek artık milli bir görevdir. YÖK Başkanı Özvar, İsrail'in katliamları üniversitelerimizde gündem maddesi olacak. Bakan Yumaklı sektör paydaşları toplantısına katıldı. Başkan Büyükkılıç'tan Yahyalı'ya 6 yılda 1 milyar 79 milyon lira yatırım. Hepsi ve daha fazlası Life Öğle Haber'de.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bir dizi ziyaret ve açılışlar yapmak üzere Sivas'a gitti. Bakan Yumaklı ilk olarak valiliği ziyaret etti.
Okulun hayırlı olması dileğinde bulunan Yumaklı, öğrencilere hitaben sizleri geleceğe daha iyi hazırlamak için bütün imkanlarımızı değerlendiriyor, her türlü fedakarlığı yapıyoruz dedi.
Gözlerindeki pırıltı geleceğe dair umutlarımızı her daim canlı tutuyor. Ama çocuklarımızı geleceğe daha iyi hazırlamak da zorundayız. Aynı zamanda bunu da unutmamak gerekir.
Eğitimin sadece bilgi aktarmak olmadığını belirten Bakan Yumaklı, atalarımız ağaç yaşken eğilir diyerek eğitimin sanıyorum en hassas noktasına işaret etmiştir diye konuştu.
Çocuklarımızın elbette açık fikirli, kişilikli, erdemli, özgüven sahibi kişiler olarak yetiştirilmesi önemli.
Bunun yanı sıra çocuklarımızın aynı zamanda çağın teknolojik bilimsel seviyesi ve imkanlarıyla da olabildiğince buluşturulması gerekir.
Tarım olmadan gıdanın, gıda olmadan hayatın olmayacağı bilinciyle çocukları geleceğin dünyasına hazırlamak gerektiğini belirten Yumaklı, toprağı, ağacı, koyunu, kuzusuyla, tarımı ve hayvancılığıyla hayatlarının bir parçası yapacak kadar sevdirmek gerekiyor dedi.
Gazi Üniversitesi kampüsünde düzenlenen Türkiye-Polonya Rektörler Forumu'na YÖK Başkanı Profesör Doktor Özvar, Polonya Bilim ve Yükseköğretim Bakanı Marcin Kulasek ile Türk ve Polonyalı rektörler katıldı.
Özvar, Gazze'de soykırımın hala devam ettiğini belirterek bu trajik durum üniversiteleri, yükseköğretim kurumlarını, ekonomilerimizi ve daha geniş anlamda toplumsal ilerlemeyi ciddi şekilde etkilemiştir. Öğrenciler ve akademisyenler insani kriz ve diğer acıların özellikle etkisini hissetmişlerdir. Yükseköğretim Kurulu İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği soykırım suçları konusunda kampüslerimizde farkındalık yaratmaya kararlıdır. İsrail'in katliamları ve insanlık dışı muameleleri bu yıl Türk üniversitelerinde düzenlenecek akademik açılış törenleri ve oturumlarında gündem maddesi olacaktır. Türkiye ayrıca uluslararası yükseköğretim camiasını akademik özgürlük ve insan haklarını açık ve güçlü bir şekilde savunmaya çağırmaktadır dedi.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Sivas Tarım ve Orman Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Bakan Yumaklı, İl Tarım ve Orman Müdürü Salih İnan'ı makamında ziyaret ederek kentte yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Toplantıda konuşan Bakan Yumaklı, tarım, orman ve su sektörü dünyada stratejik konumunu her geçen gün artırarak yoluna devam ettiğini belirterek şunları söyledi.
Ülkemizin dört bir tarafında tarım, gıda, orman ve su alanındaki çalışmalarımıza devam ederken üreticilerimizle el ele kol kola aynı zamanda bu tür riskleri de yönetmek durumunda kaldık.
Bakan Yumaklı, tarımsal üretimde suyu merkeze alan politikalar geliştiriyoruz. Bu kapsamda tarımsal üretim planlamasını devreye aldık. Artık hangi ürünü nerede üreteceğiz bunun planlamasını önceden yapıyoruz diye konuştu.
2024 yılı itibariyle Türkiye suyu merkeze alan üretim planlamasına geçmiştir. Ancak biz bunu Ankara'da oturarak kendimiz yapmadık. Bütün şehirlerde ziraat odaları, ticaret odaları, sanayi odaları, üniversiteler, büyük çiftçiler, kamu kurumlarının ilgilileri, yetkilileri bir araya gelerek o ilde mevcutta kaynaklar nedir, buna göre nasıl bir üretim deseni olmalıdır, bu konuyu çalıştık.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç son 6 yılda Yahyalı ilçesine yaptığı yatırımlarla 1 milyar 79 milyon TL'yi aşan bir bütçe ile ilçenin her alanında dev projelere imza attı. İlçeye yapılan toplam yatırım 1 milyar 79 milyon 338 bin TL'ye ulaşırken Başkan Büyükkılıç ilçenin sadece bugünü değil geleceğini de sağlam temeller üzerine inşa etmek adına bir dizi önemli projeyi hayata geçirdi. Bu yatırımlar Yahyalı'nın kalkınmasında önemli bir kilometre taşı oluşturuyor. İlçenin altyapı sorunlarını çözmek için büyük bir çaba harcandı. Kaski içme suyu, atık ve su yağmur suyu altyapılarını yenileyerek çevre dostu projelerle ilçenin yaşam kalitesini arttırdı. Son 6 yılda KASKİ'nin yaptığı yatırımların toplam değeri 478 milyon TL'yi buldu. Bu yatırımlar Yahyalı halkının sağlıklı suya erişimini sağlamakla birlikte çevre bilinci oluşturmayı da amaçladı. Kırsal mahallelerde de yatırım ve hizmetlerine devam eden Melikgazi Belediyesi, altyapı çalışmaları tamamlanan Subaşı Mahallesi'nde parke çalışmasına devam ediyor. Başkan Palancıoğlu, Subaşı Mahallesi'nde yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek Küçük Bürüngüz ve Subaşı Mahallesi sakinlerinin kullanacağı bir düğün salonu yapacaklarının da müjdesini verdi. Parkesini tamamladıktan sonra Subaşı'da büyük bir asfalt çalışmasına başlayacaklarını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Şu anda Subaşı mahallemizdeyiz. Küçük Bürüngüz ve Subaşı mahallemizde altyapı çalışmaları tamamen tamamlandı.
Evet.
Doğalgaz gelmesiyle birlikte su, kanalizasyon, içme suyu hattı, telekom, bütün altyapı ile ilgili çalışmalarımız bitti.
Hepsi bitti başkanım.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde bu yıl 5.si düzenlenen Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu on binlerce sporcunun katılımıyla büyük bir coşku içerisinde tamamlandı.
Türkiye'nin dört bir yanından ve 19 farklı ülkeden gelen toplam 811 yabancı sporcu, Kayseri'nin tarihi atmosferinde buluşarak hem kıyasıya mücadele etti hem de dostluk köprüleri kurdu. Bu yılın teması olan Soğanlı Vadisi'nin büyüleyici ruhu maratonun her adımına ayrı bir anlam kattı. Profesyonel ve amatör sporcuları bir araya getiren organizasyon, Kayseri'nin spor turizmi ve uluslararası tanıtımı açısından önemli bir etki oluşturdu. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın spora verdiği özel önemin bir yansıması olarak 20 Eylül Cumartesi akşamı saat 19.30'da düzenlenen Akşam Sporu etkinliği, Cumhuriyet Meydanı'nı adeta açık hava spor salonuna çevirdi. Özel sahne ve müzik konsepti eşliğinde yapılan etkinlik, vatandaşlara hem spor hem de eğlenceli dolu dakikalar yaşattı. Ritim Kayseri konseri de maraton coşkusunu müzikle buluşturdu. Cumhuriyet Meydanı'nda binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşen konser maraton gününe unutulmaz bir final yaptı.
Kocasinan Belediyesi bünyesindeki Kocasinan Akademi'de heyecanla beklenen yeni eğitim dönemi kayıtları başladı. Kocasinan Akademi ile çok çeşitli alanlarda hizmet verdiklerine dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, marka haline gelen akademi ile birçok alanda yapılan hizmetlerde tek ve örnek uygulamaları Kayseri'ye kazandırdıklarını söyledi. Kocasinan Akademi'nin her geçen gün büyüdüğünün altını çizen Başkan Çolak Bayraktar şu ifadeleri kullandı.
Kurslarımızın birçoğu tamamlandı. Birkaç tane kursumuz da önümüzdeki hafta itibariyle tamamlanacak. Ama bizim kurs tamamlanmasıyla birlikte Kocasinan Akademi'nin yeni bir dönemi başlayacak. Tabii ki burada hatırlatmamız gereken bir nokta var. Bundan sonrasındaki kayıtlarımızı online olarak direkt üzerinden yapılması gerektiğini bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum.
Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Akademi ile eğitimden sanata, spordan kültüre, hayatın her alanında vatandaşlara daha iyi ve daha kaliteli hizmet vermeye devam edeceklerini sözlerine ekledi. Kayseri Şeker'in 3 fabrikasından biri olan Boğazlayan Şeker Mamulleri ve Entegre Tesisi 19. kampanya dönemine merhaba dedi. Dualar eşliğinde fabrikaya taşınan pancarlarla üretim sezonunun hem çiftçiye hem ekonomiye katkı sağlanması bekleniyor.
Kazasız belasız bereketli olsun. Ya Allah, Bismillah.
Başkan Hüseyin Akay, çiftçiliğin giderek zorlaştığını vurgularken su kıtlığı ve iklim değişikliğine dikkat çekti. Çin'de uygulanan örtü altı pancar üretimi sistemini Türkiye'de denemek üzere çalışmalara başlandığını açıkladı.
Çin'de yeni bir usul uygulandığını gördük. Aslında usul yeni değil de pancar açısından yeni. Yani örtü altı pancar üretimi sistemi. Böyle olduğu takdirde, örtü altı pancar üretimi olduğu takdirde kullanılan su neredeyse yarı yarıya azalıyor.
Şeker pancarı bu bölge için stratejik bir ürün diyen Akay, tarımsal faaliyetlerin devamı için bu üretime sahip çıkması gerektiğinin altını çizdi.
Türkiye'de 58 ilde üretilen bu ürün vazgeçilmez bir ürün, stratejik bir ürün. Bu şeker pancarı eğer bir şekilde üretimden uzaklaşacak olursa, şeker pancarı üretiminden uzaklaşılacak olursa emin olun bu bölgelerde tarımsal faaliyetler büyük zarar görür.
94 gün sürecek kampanya boyunca 1 milyon 300 bin ton pancar işlenecek, 182 bin ton şeker üretilecek. Kampanyada 1000'in üzerinde personel görev yapacak. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek ile birlikte Ahilik Haftası kutlamaları programına katıldı. Ahilik Haftası kutlamaları Melikgazi ilçesi Taceddin Veli Mahallesi'nde bulunan Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından modern müzecilik teknikleriyle restorasyonu gerçekleştirilen ödüllü proje Ahevran Esnaf ve Sanatkarlar Müzesi'nde gerçekleşti. Saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda kürsüye davet edilen Başkan Büyükkılıç burada yaptığı konuşmada böyle bir güzel ve anlamlı programda emeği geçenlere teşekkür etti.
Esnaf odalarımızın düzenlemiş olduğu değerli başkanımızın ve üyelerinin böyle güzel bir organizasyon vesilesiyle kendilerini kutluyor. Burada verilen mesajların yaşam felsefemizi oluşturması yönünde En güzel etkisini yapmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kayseri'nin bir başka güzel şehir olduğunu ifade etti.
Kayseri'de bu dünyaya sunduğumuz bu büyük medeniyetin, güzel şehirlerin hep merkezinde olmuş, doğalı bir toprak diliminde yaşadığımızı bir kere daha hissettim.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu da ticaretin üniversitenin Kayseri olduğunu vurgularken AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı ise ahilik haftasını kutlayarak Ahi Evran'ın ortaya koyduğu dürüstlük, tebessüm, üstün ahlak, paylaşımcılık ve iyilik gibi prensiplerin gelecek nesillere aktarılmasını temenni etti.
Üniversitesi Kayseri'dir. Ahiliğin Kayseri'de hayat bulmuş olmasını başkanımız biraz önce izah ettiler.
Ahilik haftamız, ahilik kutlamalarımız kutlu olsun. Temennimiz, ümidimiz onun ortaya koymuş olduğu dürüstlük, diğergamlık, paylaşımcılık, üstün ahlak, tebessüm, iyilik gibi prensiplerin günümüzde ve gelecek nesillere aktarılması ve uygulanması istikametindedir.
Ahiliğin önemine vurgu yapan Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şeyhi Odakır, ahiliğin iş ve meslek ahlakı sağladığını, toplum düzenine katkı sunduğunu ve aynı zamanda insan yetiştirdiğini ifade ederek şunları söyledi.
Ahiler sadece mal ve hizmet üretmemiş, insan yetiştirmiş, erdemli bir toplum inşa etmiştir. Bugün bizler bu değerleri yaşatmak ve aktarmakla sorumluyuz.
Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Merkez Birliği Başkan Vekili Mustafa Alan ise Ahi Evran'ın prensiplerine ihtiyaçları olduğunu dile getirerek birlik beraberlik içerisinde Ahilik Haftası'nı kutladıklarını dile getirdi.
Biz her zaman biz biziz veya bir yere işaret vermek için söylemiyoruz. Ahilikte olduğu gibi birlik beraberlik içerisindeyiz.
Kayseri Ticaret Borsası Meclis Başkanı Mehmet İştahlı da Ahi Evran ve Ahilik felsefesi hakkında bilgiler verirken, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy ise ahilik geleneğini yaşatan bütün esnaflara teşekkür etti.
Bugünlerde ahi felsefesine, düşüncesine ve kültürüne o kadar çok ihtiyacımız var ki sadece esnaf kesiminin değil tüm bireylerin ihtiyacı var.
Konuşmaların ardından ahilik ödüllerinin takdimi ve şet kuşanma töreni gösterisi gerçekleştirildi. Program çerçevesinde 2025 yılın kalfası Enes Güneş'e, yılın çırağı ise İrem Nur Yola kaftan giydirilmesi ve plaket takdimi gerçekleştirildi. Talas Belediyesi ilçeye kazandırdığı yeni sosyal donatı alanlarıyla vatandaşların yaşam kalitesini yükseltmeye devam ediyor.
Başkan Yalçın yapımını tamamladığımız Zincirlidere Göleti Üstü Yürüyüş Parkuru'nda ilk yürüyüşü başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz ve mesai arkadaşlarımızla yaptık. Günün ilk ışıklarıyla sporun, doğanın ve temiz havanın keyfini çıkarttık sözleriyle hem heyecanını hem de mutluluğunu dile getirdi.
Talas Belediyesi'nin yalnızca altyapı ve hizmet odaklı değil, aynı zamanda insanların ruhuna ve yaşamına dokunan projelere imza attığını vurgulayan Başkan Yalçın, belediyecilik sadece görev yapmak değil, yaşamı güzelleştirmektir. Zincidere'de yaptığımız yatırımlarda hemşehrilerimizin sağlığına, mutluluğuna ve birlikte güzel vakit geçirmelerine katkı sağlayacak ifadelerini kullandı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Ahilik Haftası etkinlikleri kapsamında Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şeyhi Odakır Başkanlığında Ahilik Kutlama Heyeti'ni ağırladı. Ahilik Haftası dolayısıyla Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şeyhi Odakır, Kayseri Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Mustafa Alan ve diğer oda başkanları Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın nezaket ziyaretinde bulundu. Başkanlık toplantı salonunda gerçekleşen ziyarette Başkan Büyükkılıç'a esnaf ve sanatkarlara verdiği destekler dolayısıyla teşekkür edildi ve çiçek takdiminde bulunuldu.
Ahilik haftamız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ahi ruhuna uygun esnaf olarak yaşamımızı sürdürmeyi Mevlam bizlere lütfetsin.
Heyeti tek tek selamlayarak Ahilik Haftası'nı kutlayan Başkan Büyükkılıç, Ahilik Haftası hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ahi ahlakına uygun esnaf olarak yaşam sürdürmeyi Mevlam hepimize lütfetsin. Bu güzel çalışmaları çok önemsiyoruz, iyi ki varsınız. Kayseri esnaf şehridir ifadelerini kullandı. Ziyaret günün anısına çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi. Eğitimci, yazar ve yaşam koçu Semra Şahin kaleme aldığı iki yeni kitabı Kanadını Rahmete Aç ve Kendine Bir Kala kitabını okurlarıyla buluşturdu.
Sevgili kitap severler, şu an aynı ortamda bulunduğumuz herkes, hepiniz çok hoş geldiniz. Muhteşem bir ortam, gurur tablomuz Semra Şahin'in imza günündeyiz.
Etkinlik boyunca okuyucularıyla tek tek ilgilenen Şahin, kitaplarını imzalarken samimi sohbetleriyle de büyük beğeni topladı.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günde beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yola çıkarken zaten bu hale geleceğimi ben de düşünemedim açıkçası. Ama hepinizin hayatımda çok değerli, çok önemli yeri olduğunu tek tek ifade etmek istiyorum. Yola belki yalnız çıktım ama yol arkadaşlarımı çok güzel toparladım. Ve şu an hepinize ayrı ayrı o gönül hazinemde yol alıyorum, devam ediyorum. O yüzden iyi ki varsınız demek istiyorum. Benim bu güzel heyecanımda yanımda olduğunuz için, destek olduğunuz için, maddi manevi her anlamda yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Mikrofonlarımıza konuşan Semra Şahin, yazma serüvenini ve kitaplarının içeriğini şu sözlerle anlattı.
Ben yaklaşık 5 yıldır psikolojik danışmanlık hizmetini vermekteyim. Bu süreçte de birçok danışanlar, birçok insanlarla hayatın içerisinde şahit olduğum hayatlardan yola çıktım aslında. Kişisel gelişim alanında insanın kendine bir kala Değişime, dönüşüme başladığı bir süreci aslında temsil ediyor. Yani hayatım bitti, düzenim bozuldu deyip yakınan, yeni bir yol arayışına girmiş, kendi hayatında yeni düzenlemeye girmiş kişilerin bir yol rehberliği, yol haritası niteliğinde olan bir kitap.
Programda katılımcılar hem yazarlarla birebir sohbet etme fırsatı buldu hem de eserlerin arka planındaki duygu ve düşüncelerini dinleme imkanı yakaladı. Samimi ve yoğun bir ilgiyle geçen lansman ve imza gününde Semra Şahin'in kitaplarının kısa sürede okurlardan tam not aldığı gözlemlendi. Kayseri'de altın fiyatlarındaki dalgalanmalar hem vatandaşların hem de kuyumcuların gündeminde. Günlük alışverişlerini altına yatırım yaparak değerlendirmek isteyen vatandaşlar son dönemdeki artışlardan dolayı temkinli davranıyor. Vatandaşın birikim aracı olarak değerlendirdiği altın yükselişe devam ediyor. Bu yükselişi ve vatandaşın düşüncelerini soracağız. Bu yükseliş nereye kadar devam edecek ve vatandaş birikim yapabiliyor mu? Life TV olarak hazırladığımız özel haberimiz sizlerle.
Şu anda altın tabii geçmiş yıllara nazaran bir miktar daha bu sene aşırı bir yükseliş içerisinde. Bildiğiniz gibi geçen yıl bugünlerde bir tane küçük altın döviz olarak baktığımızda 115 euro iken bir küçük altının değeri dünyada altının onsunun yükselmesiyle birlikte şu anda bir küçük altın 170 euro civarına kadar çıkmış oldu. Bu da şunu gösteriyor, altın her zaman için şu anda dünyada prim yapan bir üründür. Yani ne ayakkabı, ne tarla, ne arsa, ne ev. Bunların hepsini katlayarak şu anda çıkmış vaziyette. Bu da tabii iyiye mi gidiyor? Benim kanımca iyiye gitmiyor. İnsanları belli bir yere sürüklüyorlar. Daha önce bildiğiniz gibi altın piyasaya girmezdi. Ne yapardı? Alınır, yastık altında saklanırdı. Ama şimdi öyle değil. Piyasada hareketlendiriyor. Şu anda piyasada küçük altın ve türlerini biraz zor temin ediliyor. Sebep de şu, altın fiyatı yükseldiğinden dolayı insanlar altına talepleri çok fazla ama temin etme Merkez Bank darphaneden temin etme olayı biraz az olduğu için küçük altın, yarım altın lirada bir miktar prim yapmaktadır. Bugün baktığımızda 1 gram altın yılbaşı itibariyle 3000 lirayken bugün 1 gram altın 5070 lira civarlarına kadar yükselmiş oldu. Bir küçük altınımıza baktığımızda bugün 8350 civarlarına kadar yükseldi. Bir yarım 14.700, 33.500 lirada lira altının fiyatı oldu. Bu duracak mı? Otoritelerin söylediğine göre, tahminlere göre, bizim 45 yıllık tahminimize göre bu önümüzdeki günler içerisinde bir miktar daha fiyatları yükselterek küçük altını 10.000 lira vatandaşın anlayacağı şekilde küçük altını 10.000 lira civarlarına kadar yükseleceği bir görüntüsü içerisindeyiz.
Sırada Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 23 Eylül Salı günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 28, en düşük sıcaklığı 8 derece. 24 Eylül Çarşamba günü yine güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 28, en düşük sıcaklığı 10 derece. 25 Eylül Perşembe günü ise yine güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 27, en düşük sıcaklığı 10 derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.